Bir tarafta hizmet siyaseti, bir tarafta yalan siyaseti. Vatandaşlarımız dinliyorlar, görüyorlar. İlk turda malum 49,5'tan çok az bir farkla kaçırdık. Ama inanıyorum ki inşallah yarın tarihi bir fark gelecek. Artık bunu inanarak söylüyorum. Türkiye'de muhalefet kendine çeki düzen verecek. İnşallah iyi bir muhalefet olur da ülkemiz kazanır. Çünkü muhalefet çok önemli. Sizi geliştiriyor. Yalan siyasetinden kurtulmak için son 24 saat. 21 yıldır ülkede hizmet eden bir Recep Tayyip Erdoğan var. Vermiş olduğu sözlerin tamamını yerine getiren. Bir taraftan da kazanmak için pazarlık yapan, vaatler veren, bakanlıkla paylaşan bir zihniyet var. 8'li masa 9'lu, 10'lu, 11'li oldu. Tek başına Sayın Cumhurbaşkanı direniyor. İnşallah yarın milletimiz gereken cevabı sandıkta verecektir. Ben seçimlerin vatanımıza, milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Türkiye önü açık. Malum son zamanda petrolde doğalgazı bulunmaya başladı. Seçimler biter bitmez çok huzurlu bir hale gelip hızlı bir şekilde inşallah işimize bakacağız. Çünkü 2-3 aydan beri zaman kaybı oldu. Seçimlerden dolayı ertelendi biliyorsunuz. Allah'ın izniyle Türkiye hak ettiği yere gelecek diyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde.